Herkese selamlar arkadaşlar, ben Sakura arkadaşlar, beraber atıyoruz. İnsan dediğime bakmayın arkadaşlar. Trunks PUBG Mobile kendisi cidden iyi oynuyor. Benim kanalımda ve ileride daha güzel yerlerde göreceğime inanıyorum ben Trunks'u. Şu an onunla bir sözüm vardı, vs sözü. Uzun süredir şey yapmıyorduk. Atmıyordum işte, şimdi yaptık. Ya benim bildiğime göre Trunks çok base'de kalıyor. Yani çok böyle nasıl diyeyim, rush atmıyor. Ben tam tersine rush atan bir insanım. Bakıyorum da nerede bu ya? Lan sen oradan nasıl çıktın? Ben zaten oradan geldim lan. Nasıl oldu o? Nasıl oldu lan o? Kendi şimdi oynamaz, ben biliyorum bunu. Tabii oynayışını değiştirmediyse. Çünkü çok base'de kalan bir isim. Ama bu sefer biraz... Ay benim MS'im şeydi ya. Bir dakika. <sighs> Nerede bu? Info. Okey. Dur. Base'inde bu ya. Nerede bu? Aha. Bak işte AVM almış. Olmaz hocam AVM. Oğlum benim evim kayıyor ya. Bir dakika. Eline peki niye tava alıp kaçtın, sadece onu anlayamadım. Bu hep yukarıdan geliyor normalde. Bak loot'uma yumruk attı değil mi? Benim bir dakika şunu çıkarmam lazım. Şarj aletini çıkardım. Kaçıyor.
Arkadaşlar Trunks hakkında biraz daha bahsetmek gerekirse kendisi birader benim vs attığım Mus'la kavgalıydı. İşte arkadaşlar sonra kavgaları bitti bunların. Sonra ama geri şey olmuşlar, barışmışlar işte. Sonra geri şey olmuşlar. Yine tartışmışlar. Sonra da yine küs olmuşlar. Falan fistan. İşte arkadaşlar öyle. Bu arada niye bir anda oynayışım değişti diye sorarsanız. Arkadaşlar şarj aleti çıkardım, o zaman daha rahat joystick yapıyorum. Evet. Enizan bir tane videosu vardı ya, ben görmüştüm. Biraz saçma bir videoydu ama. Yani aslında arkadaşlar çocuk iyi oynuyor ki geleceği olan birisi. Eğer kendisini geliştirirse görün zaten yani iyi oynuyor. Hızlı refleks veremiyor ama yani bak. <laughs> Enizan senin bak kafanı. <laughs> Oğlum tava değdi çocuk. Nasıl gelmedi lan o tava bana? Şu an çıldırdı. Allah. Biliyorum oğlum, seni tanıyorum Enizan seni oğlum. Lan dur. Zıplıyor mu? Bu işi yapabilir ha. Ne olur sesini açsın.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hemen geçiyorum. Bir şey de duymadım. Başlayalım hadi. Ay ben refleks mi? Çık lan karşıma. Biliyorsun kanka, Enizan da biliyor bana bu açıdan gelinmeyeceğini ama ısrarla geliyor. Arkadaşlar bu arada bir konu hakkında da konuşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Sprout diye bir tane eleman vardı. Bana o anam domaltılacak diye çok işte küfür içerten ve nasıl ondan sonra bayağı küfür içeriyordu işte videosu.
İşte ondan sonra onu VS'de yendiğimde ay ben senin. Onu işte VS'de yendiğimde arkadaşlar. Sonra bir daha hiç şey olmadı. Ne gördüm. Yüksek ihtimalle küfür etti diye hesabını sildi o küfürlü videonun sonra herhalde. O tava. O tavayı yemem. O tavayı yemem. Hayırdır oğlum? Sen beni fasulye mi zannettin? Sen kimsin oğlum? Pikle anasını satayım ya. Ay. Arkadaşlar bu arada kendisi şimdi biraz da şey yapalım. Başka konu hakkında bir konu hakkında daha konuşacağım.
I need a weapon.
Arkadaşlar son zamanlarda Allah belanı güzel gameplay videolar neyse izlenmiyor. Bugün de güzel bir gameplay video çıkardım. Güzel vuruşlar var. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntımız var. Benim böyle sesli videolarım daha çok izleniyor böyle. Ama güzel vuruşlu videolar çok az izleniyor. Bilmiyorum artık sesimde bir sıkıntı, sesimden dolayı herhalde sesim komik geldiği için size. Olabilir. Ama sıkıntı yok. Bay bay. Allah takıldım yani. Vurdum. Oğlum vurdum lan. İşte arkadaşlar bu arada ben niye like atıp abone olmayı söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bu arada hemen like atıp abone olalım. Bir de bildirimleri açarsak çok sevinirim vallahi. <laughs> Oğlum ne yaptı lan o? Dur reload at. Al mermi alabileceğin kadar. Ses vererek de burada olmaz. Ay. Oğlum zıplayarak pik atacaktım, atamadım var ya. Altımı ettim. Vallahi altımı ettim. Bu beni tavalamaya çalışmış ama. O tavayı yemem. O tavayı yemem. Hayırdır oğlum?
Bruh.
Hayır. Hayır. Nasıl? Oğlum nasıl tava ölmedi?
Hile, hile kesin hile.
Canı yok. Vallahi canı yok. Canı yok. Bak gene kaçıyor. Allah mal bu çocuk.
Cover me!
Ah be Enzan'ım be. Ah be Tunks'um. O tabi alacağım. Ben maçta alacağım ya. Kafayı koydum. Tavalayamayacağız. 30 saniye kaldı. Tavalamamız şu an imkansız gibi bir şey. Nasıl lan? Son saniyelerde <laughs> ne oldu oğlum? Bu burada. Base'de mi acaba? Kendini niye patlattın? <laughs> Neyse hemen lobiye geçelim, konuşalım. Cidden iyi oynuyor çocuk. Yalan yok. İyi oynuyor. Gelecekte umarım Tunks'un da güzel bir geleceği olur. Kendisini cidden severim. Sevdiğim arkadaşımdır. O yüzden hemen gelsin. Konuşalım. Eline. Eline sağlık. Eline sağlık diye bir yazalım ilk. Hadi bakalım.
Senin de eline sağlık kanka.
Paylaşacağım YouTube'a. YouTube lan YouTube ye paylaşacağım.
Kankam sesini aç, sesini. Sesini aç. Reis sesini duymak istiyorum.
Hayır hayır, sesim bozuluyor. Olmaz olmaz. Tunks vallahi şey oluyor.
Kankam tamam paylaşırsın da bir sesini aç. Bir şeylerde görelim ya.
Videonun video.
Kankam yani iyi oynadın, eline sağlık.
Tamam biz şey yapak gene.
Zaten kanka benim ama
Bu konuşmayı Arkadaşlar bölümde sadece Enzan'ın kapanışını yapıyoruz diyorsun. Neyse gelmişken ben kapanış yapayım bari. Neyse arkadaşlar ben Sakura. Bay bay.